Bu arada Kıbrıs yayınımız çok ses getirdi. Sevindim. Adadaki bütün medyada konu oldu, gündem oldu. Güzel, olur. Konuşulacak başka şeyler de var. Ben henüz oralara girmedim. O bağlantılarıma girmedim. Adada kimler biz Türkiye'ye karşı değiliz, müdahalesine karşıyız gibiyiz diyor da çok belli ama az sayıda bu. Diyor da sonra çocuklarını Rum kesimindeki okullara her sabah gönderiyor. Ben daha oralara girmedim. Çok daha başka konular da var. Oralara da girmedim. Ben soft. Şu anda böyle iyi. Kardeşim böyle iyi. Biklalı tostunu yesinler onlar. Vakti zamanı geldiğinde Türk medyası, Fatih Tezcan, Türk devleti neler yapıyor, neler yapabiliyor. Bak böyle zamanlarda ortam kaynarken sessiz izleyeceksin. Kim ne yapıyor? Gazetecilik öğreteyim. Gazetecilik okuyanlara iletişim okuyan. Sessiz sessiz izleyeceksin. Kim gaza getiriyor? Direkt isimleri alacaksın. Sonra o isimlerin Fatma'sına bakacaksın. Fatma'yı tanıyor musun? Fatma. Fatma, F T M, Follow the Money, F T M. Tamam. Para gelirlerine bakacaksın. Hiçbir şeye bak, çok sakin. Sonra çocuklarına bakacaksın. Parayla ve ailesiyle olan ilişkilerine. Oraya bakacaksın. Şimdi adam bir anda bakıyorsun borcu vardı, borçları gitmiş. Yeni ev almış. E, arabayı yenilemiş. E, eşini aldatmış. Oo, zaten erkeklerde o olaydır o. Erkeğin eline para geçti mi ilk iş böyle bir adilik yapıyor. Ya Allah muhafaza da yani. Çocuğunu Rum okuluna gönderiyor. O tahrik edenleri, operasyonun, organizasyonun başındakilerini ifşa ettim mi kitle der ki bir dakika bize. Kitleye sert konuşmak bu yüzden yanlıştır. Kitleye sert konuşma çünkü kitle ele geçirilmiş zaten. Kitle yönlendiriliyor. O önemli değil çünkü kitle okula gidiyor, okuldan eve geliyor. Kitle çocuk eline bir tane döviz almış, annesi babası vermiş, ye ye bağırıyor. Orayla uğraşmaya gerek yoktur. Kitlenin başındakileri alacaksın. Sonra kitleye anlatırsın. Bak dersin bu yanlış. Kur'an kursu basılmaz. Kur'an kursuna sopalarla girilmez. İşte bak başörtüsü okula da girsin. Burası ferah bir ada olsun. Herkes istediğini yapsın. Bak işte geçenlerde yine Kıbrıs'ta Paskalya dolayısıyla olması lazım. Çıkmışlar. İşte Long Beach'te orada Hristiyanlar, Ukraynalılar merasim yapıyorlar. Mesela bak bunlar da olsun, bunlar da oluyor. Ya yapsınlar, ellemeyin. Öyle her şeye müdahale etmeyin falan diye anlatırsın. Nazik, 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 sakin anlatırsın. Ama her şeyin bir zamanı var. O yüzden şimdi suhulet, uhulet zamanı diye düşünüyorum ben. Oktay Saral'ın açıklamaları Kıbrıs'ta büyük tepki çekti falan. Ünal Üstel Ankara'ya geldi. Cumhurbaşkanımıza görüşmek için falan. Oktay Saral Cumhurbaşkanımıza yakın bir isim çünkü. Veya hatta bugün saat birde Lefkoşa'ya geri dönüyor Ünal Üstel. Lefkoşa'da Ercan Havalimanı karşılama var. Yani U B P Başbakanı karşılıyor.
Yani bakın U B P AK Parti'ye yakın gibi görünüyor mesela adada. İşte Erdoğan adamları gibi falan görünüyor mesela. Başbakanı Ünal Üstel U B P'den ve U B P karşılamaya gidiyor. Yani düşün, Oktay Salar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın. Bak anlatabiliyor muyum? Acayip bir şeyler. Ben daha önce anlattım ya işte videoda size. Baktığında bir garip bir durum var. Allah, Oktay Salar Erdoğan'a yakın ve Kıbrıs'taki İslamofobiklere bir şeyler söylüyor. Ama Ünal Üstel Ankara'ya gidiyor. Ya böyle söylenir mi diye işte bak anlattım ya size, adanın kendine özgü bir dokusu var. Sosyolojik ve siyasi politik, yani sosyopolitik bir e, dokusu var. Sosyopsikolojik ayrı bir dokusu var bunun. Dolayısıyla adayı bilmeyen, Kıbrıs'ı bilmeyen bu işlerde çok çuvallar. Çuvallar yani. Dolayısıyla benim dediğim usul sakin, suhuletle belli tipler zaten onlar hiç ne adayla alakaları var ne dünyayla alakaları var. Kopmuş gitmişler. Bunlar Rum'dan gelen paralar var. Adada belli kişilere İngiltere'den gelen paralar var. Yabancı istihbarat yani. Bunlar ortaya çıktığında siz mesela şöyle bir şey zannetmeyin. Ada İngiltere'yi sever. Ada Rum'u sevmez. Ama siz zannetmeyin ki mesela bir gün Kıbrıs'ta birilerinin İngiliz istihbaratından aldığı paralar, Rum'dan aldığı paralar, gizli görüşmeler ortaya çıktığında ada halkı bunları bağrına basacak. Bunlar İslam düşmanı diye. Aa, öyle değil. Yine o anlamda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yani Kuzey Kıbrıs'ı size yine orada bir cümleyle geçmiş olayım ben. Kuzey Kıbrıs'ta böyle sinsi, gizli iş yapan, yabancı istihbaratlardan para alıp da Türkiye'ye karşı faaliyet, sanki böyle kök Kıbrıs diye, kök Kıbrıs derler. Yani eski Kıbrıslılara kök Kıbrıs deniyor. Onları böyle gaza getirenler yarın ortaya çıktığında siz şaşır, şaşıracaksınız bazı şeylere. Yarın derken yani e, ilerleyen zamanda. Future olarak konuşuyorum. Gelecek zaman. Zannetmeyin ki onlara sahip çıkılır. Hayır. Bu adamın kendine göre bir işleyişi var. Onu bilmeyenlerin verdiği yanlış raporlar var zaten. Geçen sefer de söyledim zaten. Ve konu şimdilik böyle bir kalsın. Dediğim gibi yani tekrar söylüyorum. Oktay Salar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın. Adadaki İslamofobikleri eleştiriyor. Neden o eleştiriyor diye Başbakan Ünal Üstel'e büyük eleştiriler geldi adada. Neden buna izin veriyorsun sen? Biz bir ülke değil miyiz? Biz bir hükümet değil miyiz? Bizim kendi bir onurumuz yok mu? Nasıl böyle bir yorum gelir? Bu bizim iç işimiz değil mi? Bu tür Türkiye'den yapılan bu tür açıklamalar en çok adadaki Müslümanları veya U B P'yi veya işte bu kanadı burayı zor durumda bırakıyor. Yani C T P için bizim kardeş partimiz dediğinde adada bir çalkalanma yok. Diyeceksiniz bu çifte standart değil mi? Evet. Bu bir çifte standart. Yani neden? İşte orada da Atatürkçülük etkisi. Buna yine ben bir ayrı bir yayın yaparsam de- değinirim. Ama burada girmem için benim bir yarım saat yayın uzar. Neden? Çünkü burada yüz sene boyunca bu adada neler olduğunu anlatmam lazım. Lozan'da ada tamamen İngilizlere verilmiş. İngilizlere bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'da, Ağustos'ta, Eylül'de verildikten itibaren bu adayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti tamamen silmiş. Tamamen.
Yani ya adadan Türkiye'ye okumaya gelenler var. Tamam, bu bursu istiyorsan adadaki kimliği silinecek denmiş. Devlet nasıl yönetilmez? yirmi üçten itibaren bunu Türk devleti göstermiş. Tamamen İngilizlere bırakmışlar. Tamamen ama terk etmişler. yirmi beş otuz seneye kadar inanılmaz bir Mustafa Kemal karşıtlığı var bu adada. Kuzey Kıbrıs'tan bahsediyorum size. Ve Kuzey Kıbrıs'ı mesela gençlerle konuştuğunuzda bunu biliyorlar. Evet diyorlar. Benim dedem, ninem Atatürk'ü hiç sevmezdi. Ya nasıl sevmeyecek? Lozan'da bırakmış diyorum. Ben tekrar söylüyorum. Uzun anlatırım ben bunu. Sevmez. Son yirmi beş senede. Yani AK Parti ile beraber bir Kemalizme kayış var adada. Açıkçası söylemek gerekirse. Ama o aradaki bölümde o Kıbrıs çok inanılmaz şeyler olmuş. Yani girmeyeceğim ben şimdi, gerek yok.